Bak oğlum vallahi parası neyse bak vereceğim gülüm, bebeğim, aşkım.
Oğlum ne güzel konuşuyorum işte ya.
Bak hayır. Senin İngilizce seviyen Türkçeden daha iyi, farkında mısın?
<laughs> Nasıl yani?
Bak sen Türkiye'de yaşıyorsun. Bak bu da bir sıkıntı aslında baktığın zaman.
İyi bir sıkıntı.
Tamam sen şu an 10 kere benim dediklerimi tekrarlar mısın? Lütfen bak rica ediyorum senden.
Tamam tabii ki, tabii.
Bak. <clears throat> Hızlı bir şekilde. U X A.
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 U X A. Hızlı hızlı. U X A. Hızlı.
U X A.
Devam et. Devam et.
U X A. Söylesene sen söylemeden.
Sen devam et, devam et.
U X A.
Evet, hızlı.
U X A. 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 U X A.
U X A.
Ya bunu bile bozdun oğlum ya.
U X A.
U X A ha böyle hani vurgula onu, anladın mı?
U X A. U X A.
Oğlum şunu çeviri gibi okuma, şapella vuracağım şimdi bak bir yerine ha.
U X A U X A U X A U X A U X A U X A U X A U X A U X A U X A U X A U X A U.
Tamam şimdi Şimdi erotik bir şekilde söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Dur bir dakika.
Erotik bir şekilde söyle.
Dur hayır. Senin ilkokuldaki Türkçe öğretmeninin bana ismini verir misin?
Hatırlamıyorum Allah.
Bir ona söyle.
Ne olur ne olur bulsan onu ya.
Nerede bulayım ya?
Ben senin ilkokul hayatındaki arkadaşlarınla tanışmak ve o derslerde neler aldığınızı bilmek istiyorum kanka.
Kanka bir tane sınıf arkadaşı benim kuzenim, biliyor musun? Bu benim kuzenim de sınıf arkadaşıymış.
Aa Eray bak dur bir dakika, ilkokul notuma bakacağım bir dakika.
Bak bakalım bir Türkçen kaç, ben onu çok merak ettim.
Ne alaka ilkokul notu ya?
60 falan aldıysa ilkokulda çok koparım bu arada ya.
Ben sordum Bone dedim çocukken nasıl biri dedim, sessiz sakin hiç kimseye bulaşmıyor işte takılıyordu sınıfta boş boş falan dedi kuzenim.
Öyleydim oğlum.
Mal yani direkt.
Aynen işte.
Direkt
Sensin mal.
Benim böyle ensesine vurup parasını aldığım çocuklardanmış.
Oo. Bana senin ensene vurup aldılar mı lan paranı hiç?
Hayır. Vermem ki.
Ero bırak 4 lira göndermiş. Şu Bonnie'yi arka plan ayarlayın artık ama her yayın cin gibi çıkıyor ekrana, sadece kafası gidiyor.
Bir şey diyeceğim. Ben numaramı hatırlamıyorum.
Oğlum, Bone sen ama yeni evinde arka planında güzel şeyler yapacaksın değil mi?
Nasıl bulacağım? Evet yapacağım.
Yapacak oğlum adam. Bekle. Ne zaman taşınıyorsun yeni evine?
2-3 ay.
Orospu 2 ay önce de 2-3 aydı.
Ben anlamadım ki bu adam hep aynı zaman ya. Ama zaman ilerlemiyor yani.
Ya bekliyorum. Ben ne yapayım? Allah Allah, ben mi yapacağım?
Kuylik 5 lira göndermiş. Abi kulaklığı niye benim karttan çektin ya?
Şekli ya?
Kuylik. Aptal mısın sen?
<laughs>
Salak ya, benim karttan niye çektin diyor. Kardeşim ne yapalım, bu ay açığımız vardı. Allah Allah.
Eray sağ olasın kanka. Bu ay
Kardeş.
<laughs> Sulu işte demiş. Daha fazla olabilir de helal olsun. Nasıl yani Sulu? He, küfür olarak mı?
Evet.
Bence de. Daha fazla da olabilirdi yani. Neyse hocam. He, nevresim takımı da vereceğim size bu arada. Şimşek McQueen onu unuttuk bak. Onu da vereceğim bugün size.
Eray, bana da hediye et lan.
Bana da ver lan.
Ama kime çıkarsa.
Eray, Şey versene lan.
He.
Şey değil de bizim Alkurt'tan vardı. Kimde vardı? Arabalı yatak. Araba
Yok o pahalı oğlum, o pahalı.
Hala pahalı mı? Küçükken de pahalıydı, hala pahalı mı?
Hala pahalı o. At bakalım.
Atayım sana ya. At.
At at at.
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 Kaç aldın acaba ya?
Chat, Hangisini istiyorsunuz?
Çok merak ettim.
Kanka
1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. Parası önemli değil.
3 en pahalısı.
Hayır abi, en pahalısı hangisi güzelse onu seçin.
Tam
Bak amına koyayım diyordum yine.
En büyük araba resmi hangisindeyse onu istiyoruz.
Evet abi, hangisi bak mesela bakın yani bir ya.
5 olabilir bak.
Eray yapma be.
Bak mesela şuna bak, anladın mı bak.
Yapma be.
Bak.
Şu alttaki sekmedeki çok güzel duruyor bu arada Eray. Bu değil.
Bu birinci
Bu mu?
Şu büyüklerden üçüncü.
Bu da ikinci dönem.
Uf.
Bu nasıl chat? Güzel mi bu?
Çok havalı duruyor.
Bence de bu güzel duruyor lan.
Ben hızım.
Tam bir de bundan alayım. Hatta bu 699 tam bundan iki tane vereyim lan size hadi. Tam bundan da iki tane veriyorum size.
Ya bir de bize versene ya.
Hayır abi. İki tane bundan. Ama ben niye Şimşek McQueen nevresim takımı veriyorum? Bu ne ya kanka?
Evet, bu da 5. sınıf.
At bakalım. Discord'dan mı atıyorsun?
Yapma be. <laughs> Attın açma kanka.
Evet arkadaşlar. Bone'nin ilkokul notlarını göreceğiz şimdi hep birlikte. Dördüncü sınıf var. Dördüncü sınıf ikinci dönem var galiba. Bir de beşinci sınıf var.
1 ve 2 var. 5. sınıf var. Ha.
Tamam. Kahvenin beğendiği şeyi açayım ekran dışı. Bunda bir sıkıntı var mı?
Yine mi bir şey yapmış bu çocuk?
Yok değil mi? Kahvenin beğendiği şeye bakın arkadaşlar. Türkçe mecali de şuymuş.
Sikişmek istemedim bir gün daha.
Seni sikerken gözlerim içine bak diyor, anlamazsan demiş.
Ha?
Evet. Evet.
Tamam.
Ya kafe yeter artık kanka.
Evet, doğru diyor.
Bu libidon bizi harbi bitirdi ya.
Gerçekten kanka gel bir tur benim götümü sik de rahatla kanka.
Kardeşim, benim libidonum amına koyayım ya.
Kahvenin bir libido killer olduğunu düşünüyorum hocam.
Kanka harbiden ya.
Hayır, hiç de bile. Hiç de bile.
Kanka bu kadar seksle ilgili konuşan insanların var ya. Neyse.
Sövecek sandım bir an.
Ne kanka sen böyle mi yapıyorsun?
Hepsini al.
Lan sikişelim lan sikişelim mi yapıyorsun kanka?
Arkadaşlar Bone'nin okul notları geldi 4. sınıf.
Yapma be Eray.
Evet, Türkçe gördüğünüz üzere 53 40 35.
Dördüncü sınıfta.
4. sınıfta Türkçesi yabancı dilinin ortalaması daha fazla gördüğünüz üzere.
53 40 Lan
Yabancı dil daha fazla. Ben biraz önce bak söyledim.
Fark ettiysen şeye gittik, salon yayındaki muhabbete gittik
Abi bir insan trafik güvenliğinden 57 nasıl alabiliyor? Bak trafik güvenliğine sorduğun neydi biliyor musun? Yaya geçidinde kim geçebilir?
Var mı?
Ha? Var.
Ehliyetin var mı?
Senin ehliyetin var mı?
Yapma be, yapma be.
<laughs>
Harbi yapma.
Kanka.
Çok kötü bir haber oğlum. Farkında mısınız?
Din kültürü 65 46. Fen 45 25 51.
<laughs>
Müzik 90, hani geçilmiş hoca direkt. Matematik 26. Türkçe 53 40 35.
Ya sen bu okulu nasıl bitirdin Bone?
Abi adam bak bak adam şöyle bir olay da var.
Oğlum dördüncü sınıf
Hani performansla en azından 3. 4. sınıfta ortalama yükseltirsin ya, böyle bir şey vardı. Adam Türkçenin performansına 45 almış. 50 almış, 55 almış kanka. İnanılmaz. Benim 4. sınıfta 3. sınıfta notlarım bu kadar kötü değildi abi. Benim 5'i de açacağım şimdi.
Eray bir de 5 açsana.
Dur bir. Bu 4'ün ikinci dönemini açıyorum şimdi sırada. Gelsin o.
Aç kanka.
Bakalım ikinci döneminde adam olmuş mu? Türkçe 42, 62, 40.
Yapma be.
Matematik yine aynı. Yine 42 almış İngilizceden, Türkçeden.
Dile bak, dile bak.
Din kültürü 30.
<laughs>
O zamandan belliymiş.
Ya hayır abi, 4. sınıftaki din kültürü soruları da şuydu bak abi. Hani Kur'an-ı Kerim hangi şeyin kitabıdır yani harbiden.
Allah var mı yok mu?
Hani ne yaptın bunu, İncil mi dedin amına koyayım? Müslümanların kitabı olan İncil'i mi seçtin yani? Neyi seçtin yani burada ya? Kanka inanılmaz ya.
Oğlum cidden çok garip bir insansın. Bu ne? Nasıl başardın oğlum bunları?
Oğlum sosyal bilgilerden 80, 65 sonrasında 27 nasıl aldın lan?
Kanka ben ilk kez bir böyle ilkokul notları görüyorum, yemin ederim.
Benimkiler daha kötü amına koyayım.
Dördüncü sınıf mı bu? Merak
4. sınıf kanka. Evet.
Daha mı kötü?
Matematiğim çok iyiymiş ha. 26, 29, 38.
<laughs> 5. sınıfa geldik. Türkçe 23.
<laughs> Yapma be.
Türkçe 23, 45.
Türkçe. Kanka gayet normal. Gayet normal şu an böyle konuşması o zaman bu çocuğun.
Kanka gerçekten normal. Ben diyorum ya oğlum, senin gerçekten ben o ilkokul hayatındaki öğretmenini tanımak istiyorum. Hani acaba sınıf olarak mı kötülerdi yoksa Bone ekstra mı kötü mü bilmek istiyorum cidden. Bak devam ediyorum. Din kültürü 47.
Ama
Din kültürü daha bak yani ben 70 üzerini görmedim ha din kültüründe. Sınavlarda.
Müziğe bak, müziğe.
Onun din kültürü 90.
Müziğe bak.
Müzik 90. Müzik 90 amına koyayım. Ben burnumla flüt çaldım, hoca o eksi 10 puan verdi.
Aa, bak trafiğe bak ondan
Trafik ooo trafik artmış.
Ya, eyvallah eyvallah eyvallah.
Güzel. Bu arada sen hiç teşekkür takdir aldın mı? Ben mesela 4 5. sınıfta 6. sınıfta aldım. Teşekkür.
Kanka.
Teşekkür mü?
Evet.
Söyleyelim. Zaten okul bitti. <laughs> Lise sonunda sanırım.
Kubilay- Dur.
Dur bakayım bir.
Kubilay 200 lira göndermiş. 12 saat Kubilay Karca bu arada. 12 saat beraberiz. Eray'ım iyi yayınlar. Mart'ta İstanbul konserini bekliyorum. Mutlaka bütün ekip olarak misafirimsiniz. Dostum kesinlikle.
Kubilay Karca mı?
Bu sefer geleceğim.
Çok büyük fanınım lan.
Bak şimdi. O zaman ben sana bir şey açıyorum Kubilay. Hazır mısın?
Gerçek Kubilay Karca bunu.
Açsana.
Gerçek gerçek. Şey bu gerçekse aşırı iyi.
Bu gerçekse
Bu gerçek aşırı.
Abi selam.
Oğlum ben ciddiyim bu ara full sadece Kubilay Karca dinliyorum biliyor musun?
Benim hesabı kim çaldı yine? Instagram'a.
Dur kanka geri veriyorum.
Versene.
Bak şifreyi açacağım.
Hesabı verin ananı sikeyim.
<laughs>
Hesabı verin.
Abi, <clears throat>
Dur bir gireyim şuraya bir.
Atayım öyle izlersin.
Bekleyin abi. Gireyim lan, gireyim hesabıma.
Ay.
Benim yine Instagram GG aga. Güvenlik kodu gerekiyor. Yapma be. Kubilay buradayken açalım şunu hocam.
Şunu kapatayım, son olarak SS aldım. Bir daha girmemek üzere.
Hadi bakalım.
Girme o defterleri bir daha açma bana.
Açıyorum Bonem.
Vallahi bir daha kapat.
Hop.
Ya Allah Allah.
Beni daha fazla yaralama.
Adamın şarkısını ne hale getirdik. Adam yani bu şarkıyı yapıyor böyle insanlara böyle duygusal işte böyle anlam yüklüyor, şey yapıyor. Biz bir tane tutulduk siyah popo sevdasına hocam.
Ben mi sevmedim seni?
Vallahi yani bizdeki de olay bu hocam ya. Yapacak bir şey yok harbiden.
Kubilay abi de mizahtan anlıyor he.
Anlıyor oğlum tabii, yakalıyor yani adam. Bu ne bu ne? Aa! Bu lise mi lan bu ne?
Ha, lise. Hepsi lise.
Oğlum sana ilkokulda ne oldu lisede bu kadar şey mi? Şey mi yaptın amına koyayım?
Baba şimdi anlatayım mı?
Anlat bakalım. Sen özele mi gittin?
Hayır.
Doğru söyle.
Devlette okudum da olay şu.
Heh.
Şimdi hocalar beni sürekli bilgisayara Word Mört yüklensin diye çağırıyor.
Sen miydin yani o adam?
<laughs> Ha, <laughs> Hocalar sağ olsun.
O bizim okulda da bendim o ya.
Vallahi bilgisayarla bir şey olduğunda ben hallediyordum. Hoca da sağ olsun iyi çocuk, uslu çocuk deyip onur belgesi veriyordu. <clears throat>
İnanılmaz.
Torpil yani.
Öyle demeyelim o bitim.
Saygro 5 göndermiş. Abi ciddi kalbim ağrıyor, ne yapmalıyım? Kardeşim hastaneye git.
12. sınıfa bak Eray.
Google'a yaz çıkar.
Teşekkür, helal olsun. Google'a yazma sakın, kanser manser çıkarsın bak.
Kalp kanseri.
Harbiden kalp kanseri.
Hadi.
Size anlık olarak bilgi vereyim mi bir tane?
Tabii ki de gelsin hocam.
Aha.
TÜİK'ten açıklama